T R T Anadolu ekranlarına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Ben Sibel Atasoy, bir Anadolu'da üretimle daha karşınızdayım. Bugün yine çeşitli sektörlerden konuklarımız var. Kendileriyle ilgili Kendileriyle ilginizi çekeceğine inandığım sohbetler gerçekleştireceğiz. İlk bölümümüzde işinize toz kondurmayın sloganı ile sektöre damga vuran Enveks Toz İndirgeme Sistemleri firmasını ve faaliyetlerini konuşacağız. Enveks Eş Genel Müdürleri Hasan Sarıgül ve firmanın Genel Müdürü İsmail Bora stüdyo konuklarımız. Yine ilk bölümümüzün sonuna yaklaşırken yeni Başkent Motor Yenileme Genel Müdürü Cemal Kaya ve Genel Müdür Yardımcısı Hakverdi, Hakverdi Gündem araç bakımı ile ilgili bilgiler verecek bize. Evet, Enveks'i konuşmaya başlıyoruz. Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hakikaten çok önemli bir firma ve çevre dostu bir firmasınız. Ama öncelikle toz firmayı tanımadan önce toz indirgeme sistemi nedir? Sizden öğrenebilir miyiz?
Şimdi toz indirgeme sistemini kısaca anlatayım size.
Hı hı.
Ee, toz indirgeme sistemi denildiği zaman sektörde, yani bunu sektördeki insanlar daha yakın ve vakıflar ama genel olarak toz indirgeme sistemini şöyle anlatabilirim. Ee, taş ocakları, çimento fabrikaları, termik santraller, e, beton santralleri, yani e, maden sektörüyle ilgili çalışıp e, üretim yapan, e, kırma, eleme ya da işte öğütme yapan tesislerden çıkan çok ciddi bir toz vardır bu proses e, zamanında.
Hı hı.
Bizim e, çeşitli sistemlerimiz var. E, su pulverize ederek, bunlar için özel bir nozul kullanıyoruz, özel pompalar, ondan sonra özel kontrol panelleri, özel yazılımlar. E, kısaca şöyle diyebiliriz. Tozun e, çevreye yayılmaya başladığı noktalarda kullandığımız özel nozullarla su pulverize ederek tozu yüzde doksanın üzerinde bastırma. Çevreye yayılmadan, çevreyi kirletmeden, insan sağlığına bir zarar vermeden tozu orada bastırmak.
Çevreyi kirletmeyi önlüyorsunuz böylece yapılan işlerde.
Evet.
Bununla ilgili daha sorularımız var size Hasan Bey ama öncelikle siz kendinizi tanıtabilir misiniz? Ben onu sormadım size.
Adım, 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 adım Hasan Sarıgül.
Hı hı.
Ee, yaklaşık işte on beş e, yıla yakın bir süredir İsmail Bey'le e, Enveks'in başındayız. Eş genel müdür olarak e, iki elmanın böyle yarısı gibi.
Hı. Evet.
Ben ağırlıklı olarak e, teknik e, olarak ilgileniyorum. İşte sistemin geliştirilmesi ya da işte montajlarla ilgili İsmail Bey de kendine düşen görevleri yapıyor.
Hı hı. İş bölümü yaptınız.
<laughs> Evet, iş bölümü yaptım.
Evet, çok güzel. Peki İsmail Bey, o zaman size geçelim. Sizi tanıyalım öncelikle.
Ben de dediğim gibi Hasan Bey'in e, uzun yıllar e, birlikteyiz e, Enveks'te, e, Enveks grubun başındayız.
Hı hı.
E, hayatımın büyük bir kısmı Ankara'da geçti. Buna tahsil hayatım, inşaat bölümünü de e, Ankara'da gene okuyup bitirdim.
E, daha sonra bir yıl e, Cambridge Üniversitesi'nin Hazırlık Koleji, Abbey Koleji'nde bir temel işletme eğitimi aldım. Daha sonra Türkiye'ye döndüm. İşletme e, bölümünü bitirdim İzmir'de. Daha sonra tekrar Ankara'ya e, gelerek e, firmamızı, daha doğrusu markamızı e, burada e, yaratmış olduk.
Hı hı. Evet, e, biraz Enveks'i tanıyalım. Kuruluşu nasıl oldu? E, firmadan biraz bahseder misiniz bize?
Tabii ki öncelikle ne yapabiliriz diye düşündük e, ve çevreyle ilgili e, bir konuda e, bir iş yapmak istedik.
Hı hı.
E, çünkü hem çevreyi çok seviyoruz hem doğayı çok seviyoruz ve çevre dostu bir şirket olarak e, Envex kuruldu. E, fakat e, Envex'i kurarken en baştan beri hep e, şunu düşündük, biz markalaşmalıyız. Nasıl dünyada çok büyük e, işte bir ya da iki tane fast food markası var biliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Bu fast food markaları birçok kıtada ve birçok ülkede ve binlerce kişi tarafından e, satışı yapılıyor şubelerde. Ama hiç kimse Ahmet Efendi, Mehmet Efendi e, diye hangi e, kimin o işi yaptığını bilmiyor.
Hı hı.
Ama ne diyor? İşte Ankara'da Bahçeli Evler Şubesi, İstanbul Bağdat Caddesi Şubesi.
Hı hı.
Kimse o işi kimin yaptığını bilmiyor.
Evet.
Sadece markayı biliyor.
Markayla.
Aynı Envex'i de bu e, mantıkla kurduk ve bu mantıkla markalaştırdık. E, böylece şu anda Envex markasını Envex e, temsil ediyor.
Hı hı.
Ama yarın bir özel televizyon şirketi, öbür gün başka sektörden başka bir firma ben Envex'i satmak istiyorum dediğinde tabii ki bunun içinde ne gerekli?
Hı hı.
Bizim istediğimiz üretim kalitesi, bizim şartlarımız, bizim prensiplerimizle, bizim e, kalitemizle ve hızımızla servis yapabildiği ve şartlarımızı yerine getirdiği takdirde herkes yapabilir.
Hı hı.
Yani Envex markası Envex'e ait değil, İsmail Bora ve Hasan Sarıgül'ün e, tamamen e, altında bir markadır.
Yani anladığım kadarıyla bayiliklerde verebiliriz diyorsunuz bundan sonra, değil mi?
Evet.
Ya da franchise tarzında gibi.
Gibi, gibi, evet.
Evet, peki e, eminim kuruluşundan bu yana çok yol kat ettiniz. E, bize bunu anlatabilir misiniz, kat ettiğiniz yolu?
Tabii ki. Öncelikle e, iki bin iki yılında e, Türkiye'de Çevre ve Orman Bakanlığımız tarafından resmen kabul gördük. Daha sonra e, son derece nitelikli elemanlarla, e, bunların çoğu teknisyen ve mühendislerden oluşan otuz kişilik bir e, ekibe ulaştık. Teknik ve satış anlamında. Ve her sene bir önceki seneye oranla yüzde yirmi bir büyüme payı yakaladık.
Hı hı.
Bundan sekiz dokuz yıl önce birkaç ülkeyle başladığımız ihracatımız da giderek arttı ve şu anda yirminin üzerinde ülkeye ihracat yapıyoruz. Öncelikle Orta Doğu bölgesinde başladık.
Hı hı.
Daha sonra Kuzey Afrika ülkeleri, Afrika'nın geneli, Daha sonra da Avrupa, daha çok Batı Avrupa ülkeleri olmak üzere, Doğu Avrupa ülkeleri olmak üzere. Zaten Batı Avrupa ülkelerinin dev çimento markaları zaten Türkiye'mizde.
Evet. Hı hı.
Türkiye'de de bu sebeple sektörde, özellikle çimento sektöründe yüzde doksanı tamamen e, bizim sistemimizi kullanmakta.
Hı hı.
E, Türkiye'de de bu anlamda ilk ve tekiz.
E, pazara oldukça hakim bir firmasınız o zaman diyebiliriz.
Doğru.
E, bu şekilde açıklayabiliriz. Çalışma sisteminden biraz da bahseder misiniz Enveks'i daha yakından tanıma adına?
E, firmamızın çalışma sistemiyle ilgili şöyle bir defa e, hem e, uluslararası mal dolaşımlarında hem yurt içi ihalelerde e, çalışabilmek için, hareket edebilmek için ve faaliyetimizi sürdürebilmek için tüm belgelerimizi tamamlamış durumdayız.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Buna C belgesinden tutun I S O dokuz bin bir iki bin kalite yönetim sistemi de dahil ve çok uzun yıllardır bu kalite yönetim sistemi e, şirketimizde son derece kalıcı bir şekilde devam edip gelişmektedir de.
Evet. Peki size dönmek istiyorum Hasan Bey. Toz indirgeme sistemleriyle ilgili bir soru yöneltmek istiyorum. Maliyetleri nedir? Ee, biraz açıklama, detay verebilir misiniz bize?
Şimdi maliyetlerine girmeden önce isterseniz e, yönetmelik e, kapsamında küçük bir şeyden bahsedeyim.
Hı hı. Hı hı. Evet, tabii.
Yönetmelik sadece toz indirgeme sistemi, pulverizasyon sistemini e, göstermiyor. Yönetmelikte, yeni çıkarmış olduğu yönetmelikte. Bir de e, filtre sistemleri vardır. Yani şimdi e, normal şu anda anlatabileceğim elektrikli süpürge mantığında tozu bir yerde toplayan filtreler de vardır.
Hı hı.
İşte bunlar elektrofiltrelerdir, torbalı filtrelerdir.
Evet.
Yönetmeliğin bahsettiği e, bu türde tesislerden çıkan tozu bastırmak üzere toz indirgeme sistemi, yani pulverizasyon, su pulverizasyon sistemi, bir de e, filtre sistemidir.
Hı hı.
Filtre sistemiyle kendi sistemimizi kıyasladığımız zaman maliyetler olarak, satın alma maliyeti olarak onda biri diyebiliriz.
Hı hı.
Şöyle diyebilirim, yani çok küçük bir tesis on beş binden başlayıp e, tesisin büyüklüğüne, kapasitesine göre e, daha yukarılara kadar çıkabiliyor, değişebiliyor.
Değil.
Evet.
Peki eminim izleyenlerimiz de merak edeceklerdir. E, bu sistem olmadığında çevreye ne kadar zarar veririz?
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Herhalde işin <laughs> kilit kısmı bu değil mi?
Şimdi şöyle söyleyeyim. E, bir taş ocağı diye düşündüğümüzde bir mıcır kırma eleme tesisini, e, mıcır kırma eleme tesisinde normalde e, bizim sistem çalışmadan önce tesisteki e, kırıcılar, ondan sonra konveyörler, nakilatları, e, elekler, hiçbir yeri göremezsiniz.
Hı hı.
Mümkün değil. Yani yaklaşık bir kilometre gerisinden burada ne oluyor filan diyebilirsiniz.
Tozdan değil mi?
Aynen, yani burada işte patlama mı oldu ya da herhangi bir şey var.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü o tozdan hiçbir şeyi göremezsiniz. Bizim sistemi E, monte ettikten sonra yüzde doksan dokuz nokta dokuz e, bunun resmi e, ölçüm raporları da var elimizde.
Hı
Tozu ortadan kaldırıyoruz. Yani bunun içinde şeyi düşünebilirsiniz. İlk başta tabii ki insan sağlığı, orada çalışan
İnsan sağlığı.
Evet,
insanların sağlığı.
Çalışan insanlar ve aynı zamanda yerleşik e, bölgelerde olabiliyor bazen, işte evler olabiliyor taş ocağına yakın,
zaten burada bir tabii ki zaten
Tabii ki tabii.
değil mi? Her yer bembeyaz oluyor.
burada ben bir ekleme yapmak istiyorum.
Hı hı.
Yani doğaya e, saygımızdan öte insan sağlığı için de çok önemli.
Değil mi?
Çünkü bu e, mıcırdaki toz dediğimiz o tozların içerisinde silika kristalcikleri vardır.
Hı hı.
Bu silika e, şöyle tarif edeyim size, gökyüzünde çakan bir şimşeği düşünün. O şimşek gibi kristal iğnelere sahiptir o tozun içinde. Ve o iğneler direkt solunum yoluyla akciğerinizde, akciğer çeperlerinize iğne gibi saplanırlar ve işte akciğer e, zarında bir iltihaba neden olurlar.
Evet.
O da zaten bizim halk dilinde e, ki adı akciğer kanseridir. Onun için bu sektörde çalışan birçok insan kırk beş yaşına gelmeden akciğer kanserine maalesef yakalanıyor.
Kanser, evet. İnsan sağlığına büyük zarar.
Böyle bir yerin bir köyün kenarında bir yerleşim birimine yakın olduğunu düşünün.
Hı hı. Evet.
Bu silika e, kristalcikleri, iğnecikleri bir kilometre kare alana birkaç saniyede yayılabiliyor.
Hı hı.
Bizim sistemimiz bunu da engelliyor.
Engelliyor. Evet, çok güzel. En önemli yanı bu herhalde, değil mi?
Sağlık açısı. Tabii ki insan hayatı.
Hı
Yani çeşitli sistemlerimiz var zaten bir sabit e, tesislerde kullandığımız. İşte bu bahsettiğim oranlarda yüzde doksan dokuzun üzerinde tozu ortadan kaldırıyor.
hı. Evet. Hı hı. Evet, yine Enveks'e dönersek uzman bir ekibe sahipsiniz ve bize biraz kadronuzdan bahsedebilir misiniz?
Evet. Şimdi bu işte e, ilk başı ben çekiyorum teknik ağırlıklı olarak. E, benim altımda olan işte teknisyenler olsun, teknikerler olsun.
Hı hı.
E, A'dan Z'ye işi bilen, uzun zamandır e, işe vakıf olan elemanlar. Bunlarla birlikte işte projelendirmeler yapıyoruz ya da herhangi bir talep geldiği zaman e, teknisyenlerimizden birini gönderiyoruz. E, tesisin A'dan Z'ye bütün çizimlerini getiriyor, kapasitesi vesaire. Bunlar çünkü önemli bizim için.
Hı hı.
Ondan sonra projelendirip biz tekliflendirdikten sonra proje dahilinde gidip montajlarımızı yapıyoruz.
Ar-Ge ve eğitim çalışmaları önemli herhalde, değil mi? Yani kadronuz açısından da.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Her yıl gereken Ar-Ge'mizi zaten yapıyoruz.
Hı hı.
Evet.
Peki izninizle Hasan, e, İsmail Bey'e dönmek istiyorum. Evet İsmail Bey, ihracattan bahsettik, çalışma sisteminizden bahsettik. E, bu Enveks e, çevreye yararlı bir firma olarak bu sistemi e, her türlü sektörde kullanabiliyor musunuz? Merak edilen sorulardan bir tanesi de buydu.
Evet, e, hemen hemen birçok sektörde kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Örneğin seracılıkta kullanabiliyoruz. Çimento fabrikalarında, açık stokollerde, kömür sahalarında, gene açık kömür sahalarında e, ve işte termik santrallerde bütün bu kullandığımız alanlara ilaveten gene az önce dediğim gibi teknik anlamda ortağım Hasan Bey bu konuda e, tasarım anlamında gerçekten şirketin mucididir.
Hı hı.
E, hani bir laf vardır, e, bilim adamları önce hayal ederler sonra icat ederler.
Evet, değil mi? Gerçekleşti.
Gerçekten Hasan Bey de e, tasarım konusunda e, herhangi bir yerden kopyalama yapmıyoruz.
Hı hı.
Sadece ve sadece bu sistem daha iyi nasıl çalışırı düşünüyor ve laboratuvar ortamlarında sadece internet üzerinden, kitaplardan ya da belirli literatürleri takip ederek değil, Ar-Ge anlamında e, laboratuvar ortamında fizikman bizzat kendisi bu e, ürünü geliştirmek için çalışmalar yapıyor. Bununla ilgili zaten yüz bin euronun üzerinde her yıl en az bir bütçe ayırıyoruz.
Evet.
Ve de e, hemen hemen birçok sektörde kullanabiliyoruz da ilaveten kendisi de birazdan bahseder.
Hı hı.
E, dünyada iki tane üreticisi olan, üçüncüsü de Türkiye'de tamamen kendimize ait imalatımız olan e, açık alan tozsuzlaştırma sistemiyle ilgili e, liman yükleme boşaltmalarda bu konuda Türkiye'de gene ilk ve tek uygulamaya başladık. A T S ile ilgili e, muhtemelen e, söyleyecekleri de vardır.
Zaten evet, hakikaten ben de e, şunu merak ettim. Hani Türkiye'de zaten teksiniz, dünyada ne durumdayız diye e, onu soracaktım.
Şöyle söyleyeyim, dünyada zaten bu e, sistemlerin imalatını, montajını ve aynı zamanda montajdan sonra servisini veren en fazla dört ya da beş tane firma var. O beş tane firmadan biriyiz biz.
Sayılı.
E, ayrıyeten bugüne kadar yapmış olduğumuz imalatlar, montajlar sabit tesisler içinde. Yani böyle e, bir yere konuşlandırılmış ve işte kırma yapaman, te, e, kırma yapan, kırma eleme yapan tesisler içinde. Ama şimdi yeni bir cihazımız var. Bu tamamıyla e, Çevre Bakanlığı'nın da sorunu olan bir çözüm bulamadıkları e, bir problem de diyebilirim.
Hı hı.
Açık alanlar düşünün. E, bütün kırılmış malzemeleri stokladıkları.
Evet.
Herhangi bir rüzgarın etkisiyle bile çok ciddi bir toz problemi e, yaratıyor. Ya da işte yerleşim alanları varsa rüzgarın etkisiyle bütün tozu oraya taşıyordu. Yeni yaptığımız cihazla e, çok ciddi büyük bir jet fan, e, yaklaşık yirmi beş metre uzaklıktaki bir yer ya da yüz metre uzaklıktaki bir yeri e, artık açık alanda da tozsuzlaştırabiliyoruz.
Evet, bu da çok güzel.
Bu cihazı, bu cihazı işte daha yeni iki ay falan oldu diyebilirim imalatına başlayalı.
Faaliyete geçti mi?
Tabii.
Geçti, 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 geçti.
Geçti. Hı hı. Çok güzel. Peki yine Çevre Bakanlığı dediniz. Ee, İsmail Bey, size yöneltmek istiyorum. Çevre ve Orman Bakanlığı'ndan onaylı olan bu sistemin yasalarla zorunlu kullanılma olasılığı söz konusu mudur?
Tabii ki e, yeni çıkan e, bir kanunla, e, genelgeyle zaten e, Çevre ve Orman Bakanlığı seksen bir ildeki çevre il müdürlerine Bu genelgeyi yayınladı ve iki bin on iki yılının sonuna kadar tüm taş ocaklarındaki yaklaşık yedi bine yakın taş ocağı var Türkiye genelinde. E, bu tozsuzlaştırma işlemi tamamen e, bitmiş olacak. Zaten e, gene başka bir televizyon e, programında bahsettiğim gibi e, Çevre ve Orman e, Bakanlığı Genel Müdürümüz Sayın Fevzi İşbilir Bey de gene o da bir başka televizyon programında e, madencilik sektöründe özellikle taş ocakçılığının çok büyük bir sancılı e, alan olduğunu ifade etmişti ve merkezi kontrolde ancak yüzde üçüne hakim olabildiklerini söylemişti.
Hı hı. Evet.
Bizim e, hem bu e, Çevre Bakanlığı'nın yeni yaptırımları ve çok sıkı denetimleri sayesinde e, hem bunun önüne geçmeye çalışıyor hem de zaten bizim kendi altyapımızı bitirdiğimiz online takip sistemiyle de şu anda kendi bünyemizde kendi müşterilerimizi takip ve kontrol edebiliyoruz. Belki ileride bunu bakanlığımız kullanacak, ihale edecek e, ve e, belki o konuda da şu andaki çimento fabrikalarını nasıl kontrol edebiliyorsa internet üzerinden e, bir gün taş ocakları da, kırma eleme tesisleri de kontrol edilebilecek ve daha verimli ve sağlıklı çalışması sağlanabilecek.
Hı hı. Böylelikle Çevre Bakanlığı'nda işi daha kolaylaşmış olacak herhalde, değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Ya taş ocakları çok önemli hakikaten, ne kadar zarar verseler de olması gerekiyor nevi.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani bu sektörü kaldıramazsınız, yok varsayamazsınız.
Ee, bu şekilde de evet bu şekilde de zararını önlemiş olunuyor herhalde, değil mi?
Evet, öyle, öyle.
Ee, peki yine firmaya dönersek e, hedefler, önümüzdeki yıl hedefler de büyük değil mi?
Şöyle zaten yüzde elliye yakın bir yurt dışı payımız var, ihracat payımız. Demin de bahsettiğim gibi yirminin üzerinde ülkeye ihracat yapıyoruz.
Hı hı.
Daha çok ülke bazında değil de kıta bazında ya da bölge, büyük bölgeler, alanlar bazında distribütörlükler veriyoruz. Örneğin Orta Doğu'da bir tane distribütörümüz, Kuzey Afrika'da bir tane distribütörümüz. Maalesef bu distribütörümüzün olduğu yerde de güncel bir konu <laughs> belki.
Hı hı.
Libya'da, Libya distribütörümüz vardı.
Evet. Evet, sıkıntılar yaşanıyor şu anda.
Kuzey Afrika'ya hakim. E, Libya vatandaşı e, olmasına rağmen aynı zamanda işte çift vatandaş, Polonyalı bir profesördü. E, çok güzel bir çalışma alanımız ve ortamımız vardı ve hatta Libya'da da Libya hükümeti e, resmi çevre danışman firması olarak ilan etti bizi.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii ki bu Libya ile sınırlı değil. E, Mısır'da, Fas'ta, Cezayir'de, Sudan'da, Tunus'ta birçok e, ülkede ihracatımız devam etmekte.
Evet. Hı hı.
Bunun dışında gene çok önemli bir nokta, sadece Türkiye'de Çevre ve Orman Bakanlığı tarafından tanınan bir firma değiliz. E, birçok ülkeye ihracatlarımızı da e, örneğin Sudan, Birleşik Arap Emirlikleri, bütün emirlikleri, Dubai, Şarjah, Ras El Haymah, Fujairah, Suudi Arabistan, Umman Sultanlığı, bu ülkelerin çevre bakanlıkları tarafından sistemimiz onaylandıktan sonra ihracatlarımızı gerçekleştirdik. Bu sebeple sadece Türkiye'de değil, birçok çevre bakanlığı tarafından da dünyada tanınan ve kabul gören bir firmayız.
E, sektörünüzle alakalı olarak gelişmeleri nasıl takip ediyorsunuz?
Gelişmelerimizi dediğimiz gibi tamamen Ar Ge'de e, çok ciddi e, fizikmanda, laboratuvar ortamlarında e, testler yaparak, laboratuvar çalışmaları e, yaparak takip ediyoruz.
Hı hı. Evet. Yeni çalışmalarla ilgili isterseniz biraz bilgi eklemek istediğiniz var mı ee, Hasan Bey?
Yeni çalışmalarla ilgili bahsettiğim gibi e, Envex yine Envex çatısı altında A T S adını verdiğimiz açık alan tozsuzlaştırma sistemi dediğimiz sistemimiz var.
Hı hı.
Bu sistem e, az önce bahsettiğim gibi açık alanlarda, stokollerdeki tozumayı engelleyecek ya da çok büyük kapalı alanlardaki tozumayı engelleyecek bir sistem.
Ya da liman yükleme boşaltmalarda.
Hı hı. Evet.
Liman yükleme boşaltmalarda zaten bu sistemi e, Türkiye'de başlamamızın altında, asıl altında yatan şey e, limanlardan gelen talepler oldu.
Hı hı.
Çünkü e, limanlar derken demirçelik sektörüyle ilgili bahsediyorum. E, hurdaları getirdiklerinde o hurdaları gemiden boşaltmada ya da işte kendi proseslerine götürene kadar çok ciddi demir tozuna maruz kalıyorlardı.
Hı hı.
Bu tozu ortadan kaldırmak üzere ne yaparız dediler.
Evet.
Biz de oradan esinlenerek dedik bu cihazı artık Türkiye'de çıkarabiliriz çünkü e, biz de bağlantılı, sektörümüzde bağlantılı. Bu cihaz sadece e, toz bastırmayla ilgili değil, e, şöyle anlatayım size, koku gidermeyle de ilgili e, kullanabileceğimiz bir cihaz.
Hı hı.
Çok büyük alanlarda, mesela büyük e, çöp atık tesislerinde, mesela burada Ankara'da bizim buna benzer bir takım sorunlarımız var.
Evet. Hakikaten koku olabiliyor.
Orayla ilgili bir takım görüşmelerimiz olacak
Evet.
Ki protokol
tabii ki.
Kokuyu da çekebiliyor.
yolunda o çöplük biliyorsunuz, bütün
Evet,
Çek.
büyükelçiler, cumhurbaşkanları, krallar tam önünden geçiyorlar.
evet. Ne yazık ki. Bir türlü öyle. Hı hı.
Ve şu anda bir Çankaya, Gazi Osman Paşa, Ankara'nın en lüks, en nezih semtleri, yazın rüzgarın yönüne göre hakikaten o kokuyu, çöpün kokusunu alıyorsunuz.
Evet.
Yani oradaki
Bu önlenebiliyor bu sistem.
Bizim bu sistemimiz bunu da engelliyor tamamen.
oradaki kokuyu almıyor.
Hakikaten güzel.
Yani şöyle söyleyeyim, biz bu pulverize ettiğimiz, havaya yaydığımız suyun içine koyacağımız bir takım kimyasallarla insan e, solumasında işte insana zarar vermeyecek bir takım kimyasallarla oradaki kokuyu da
Evet.
Yani çöplük gül gibi kokacak.
ortadan,
Evet, hakikaten
<laughs>
yani a,
bu da güzel bir hizmet yani
Tabii ki.
evet yani
şehir açısından, şehirleşme açısından olması gereken bir hizmet hakikaten.
kesinlikle kesinlikle kesinlikle. Yani sektörü geniş bunun. Tavuk çift tavuk e,
Evet, birçok yerde
Tavuk çiftlikleri.
çiftliklerinde bile kullanabilecek bir
kullanılabilir yani.
Tabii.
cihaz bu. Çünkü tavuk çiftliklerinde bile
Koku olan birçok yer.
Hı hı.
koku ve nem e, problemdir. Hem içeriye istenilen o nemi hem de o kokuyu gidermeyi gerçekleştirecek bir makine bu A T S.
Evet. Peki markalaşma yolunda bir takım sıkıntılar yaşamışsınızdır tabii ki. Ee, nasıl aştınız bu sorunları? İkinize birden yöneltebilirim bu soruyu.
Markalaşma konusunda evet, e, Markalaşma ve daha doğrusu markalaşırken pazar payında e, belli bir pazar payına gelmek üzere şöyle en büyük sıkıntılarımız, özellikle daha çok işte pazarlama ve satış yönüne ben e, teknik yönden daha çok baktığım için en büyük sıkıntı merdiven altı firmalar.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bu bütün biliyorsunuz dünya genelinde gelişmekte olan ülkelerde her firmanın başına gelen bir şeydir.
Hı, evet. Evet.
E, siz bir işe yatırım yaparsınız, bu işi çok profesyonel ve kaliteli yaparsınız ama bu işi bir iki kişi yanına da bir iki kişi alarak, eline de bir çanta alarak bugün bir e, internette web sayfası yapmak iki bin lira.
Hı hı. Hı hı. Evet.
iki bin lirayı verdiğinizde işte e, internetten bina resimleri de indirirsiniz. Üzerine adını yazarsınız. Arabalar indirip üzerine markanızı yazarsınız.
Hı hı.
O arabalar, o bina kendinizin gibi de gösterebilirsiniz.
Evet.
Maalesef bu merdiven altı firmalarla mücadele ediyoruz.
Evet.
Ama e, tabii ki bakanlık da mutlaka işte bir zamanlar e, özel televizyonlara, radyolara getirdiği kriterler ya da bir rent-a-car'a getirdiği kriterler, biliyorsunuz iki tane arabası olan rent-a-car şirketi kuruyordu.
Evet. Evet.
Sonra bir kanunlaştı.
Evet.
Belirli kriterler en az yüz tane olacak. üç yaşından küçük olmayacak. Mutlaka klima olacak. Böylece ne? Merdiven altı firmalar gitti.
Gitti.
Biz merdiven altı firmalar yok olsun demiyoruz.
Hı hı.
Biz e, şu anda tekel olduğumuz gibi Türkiye'de tekel olmak da istemiyoruz. Keşke rakibimiz olsa. Bu seviyeye, bu kriterlere ulaşsınlar, beş tane rakibimiz olsun.
Evet, evet. E, denetim olsun diyorsunuz. Tabii sizin e, dezavantajınız da yeni bir sektör olmanız.
Tabii ki. Doğrudur.
Dediğiniz gibi e, ilerledikçe herhalde zaman bu sorunlar da ortadan kalkacaktır diye düşünüyorum.
Tabii ki, tabii ki. Ama Çevre ve Orman Bakanlığımız bu konuda çok cesur.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü e, olağanüstü e, bir e, bilinçli kadroya sahip e, ve özel sektöre de çok açıklar.
Evet.
Örneğin biz Türkiye genelinde çevre il müdürlerimize gidip bu teknolojimizi anlatabiliyoruz. Hem çevre il müdürlüklerindeki e, e, ekibe hem de o bölgedeki e, bu tip sektör yatırımcılarına teknolojilerimizi anlatabiliyoruz. Bir özel sektörün e, bir devlet kurumuna gidip kendini ifade edebilmesi birçok yanlış anlaşılmalara sebep olabilir. Bu konuda da aynen çok şeffaf, Çevre Bakanlığımız da bu konuda çok şeffaf ve son derece cesur, e, mükemmel bir şey.
Açık olması güzel. Hı hı. Evet. Hı hı.
Ve gerçekten karşılaştırdığımızda demin bahsettiğim gibi e, dünya genelinde de birçok Çevre Bakanlığı'yla tanıştık ve karşılaştık.
Hı hı.
O anlamda kesinlikle altını çizerek tekrar söylemek istiyorum. Türkiye'deki Çevre ve Orman Bakanlığı'nın geldiği seviyeyi ve noktayı bugüne kadar Avrupa'daki hiçbir Çevre Bakanlığı'nda göremedik.
Evet, ne, ne mutlu bize diyoruz ve e, programımızın sonuna yaklaşıyoruz.
Ne mutlu.
Son cümlelerinizi alabilir miyiz e, izleyenlerimize? Son mesajınız ne olur? İkinizden de çok kısa.
Şimdi ben şöyle söylemek istiyorum. Ee, sık, sektördeki sıkıntılarımızı işte markalaşmayla ilgili söylediniz.
Hı hı.
Ben orada ekstra bir şey söylemek istiyorum.
Evet. Hı hı.
Bu e, Bu türde sistemler sistemin montajı A'dan Z'ye bitip teslim tutanağı imzalandıktan sonra başlıyor.
Evet.
Yani biz sistemi kurduk, bundan sonra sizin e, yani alın hayrını görün gibisinden öyle bir lüksümüz yok.
Yani satış sonrası hizmet önemli.
Müşteri müşteri telefon açtığı zaman telefonla e, müdahale etmek zorundayız. Ya da herhangi bir sıkıntı olduğu zaman aynı anda on tane, yirmi tane ya da kaç tane yer olursa e, teknisyen göndermek zorundayız. Zaten asıl e, sektördeki işte bu merdiven altı firma dediğimiz yerlerin sıkıntısı bu. E, yönetmelik hiçbir zaman için e, adres gösteremez. Biz dahi olsak
Hı hı. Hı.
Yani
gösteremez.
Evet, evet.
Pulverizasyon sistemi denildiği zaman diğer taraftaki işte merdiven altı dediğimiz firmada pulverizasyon sistemi diye gidiyor. Ama e, kısaca bitirmek istiyorum. Bu iş asıl e, montajı yapıldıktan sonra başlayan bir iş.
Evet. Bir iş, evet.
Takibi gerekiyor. Yedek parça e, desteği, ondan sonra teknik bir takım desteklerle devam ediyor.
Ürünümüzün arkasındayız diyorsunuz.
bu yüzden
Kesinlikle.
<laughs> Evet.
burada gene ilave etmek gerekirse şöyle diyebilirim.
Ben de bir cümle alalım hemen. Hı hı.
Sadece belirli bakanlıkların, Çevre Orman Bakanlığı'nın e, tek başına başaracağı bir olay değil bu. O yüzden biz yatırımcılardan şunu rica ediyoruz. Bir şeyi satın alırlarken e, sadece internet üzerinden araştırmasınlar, imalatlarını gidip görsünler, kaç kişi çalıştırıyorlar, bunları görsünler.
Hı hı.
Yani yerinde görsünler neyi satın aldıklarını, buna göre hareket etsinler.
Ondan sonra karar.
Çünkü bu sadece e, bize zarar değil, e, ülke ekonomisine de çok büyük bir zarar.
Evet. Hı, bu güzel mesajla bu bölümümüzü tamamlıyoruz. Çok teşekkürler. Ayaklarınıza sağlık efendim
Biz
Biz teşekkür ediyoruz.
programımıza konuk
Sağ olun.
teşekkür ederiz.
olduğunuz için.
Teşekkürler.
Evet sevgili izleyenler, ilk bölümümüzün sonuna yaklaştık. Toz indirgeme sistemlerini Enveks Eş Genel Müdürleri Hasan Sarıgül ve firmanın diğer genel müdürü İsmail Bora ile konuştuk.